Yılın son gününden günaydın.
Aklını başından vallahi alacak bu benim.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Ya yapma bak, ben yaşlıysanın yapma vallahi pişman olursun.
Günün en son günü, yılın, pardon, yılın en son günü, yılın en son gününden günaydın.
Elinde kalırım pişman olursun.
Hayırlı sabahlar, sabahı şerifin hayırlı, günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun ey güzel insan. 2025 bugün bitiyor. 2025 biterken 2006'ya 20, 2006, 2000 ne altısı ya? 2006, bak söyleyemedim. 2026'ya girerken Boncuk Hanım seninle güzel bir yıl olsun. Ama ben bunu böyle istememiştim. Bu mantarı ben böyle sevmiyorum.
Ya bu suyunu almış.
Abla!
Suyunu almış.
Ben böyle sevmiyorum baba.
Bunu zellet verecek bu.
Evet Boncukcuğum, bugün çok güzel bir gün olsun. Son gün 2025'i güzel geçirelim. Birbirimizi üzmeyelim. Birbirimizi korkutmayalım. Birbirimizi kızdırmayalım.
Ya sen bu yaşta ne anlamıyor?
Bugün muhteşem bir şey olsun.
Anlamıyor musun?
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, sabahı şerifin hayırlı, günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun. Bir bakar mısın o güzel gözlerinle bana? Nasılsın tatlı kelebeğim? Nasılsın yavru ceylanım?
Allah hamdolsun, şükrolsun.
Nasılsın şekerim, bir tanem, ballı lokmam, papatyamın son yarpağı.
Bugüne erdim ya kalktım ya. Buna şükürler olsun.
Bugün senin için çok güzel bir gün olsun. Nasılsın hayatım?
Herkes için olsun. Ben tek başıma kimseyi şey istemem.
Allah razı olsun. Evet, kralın çorbası da hazır efendim. Kral abi kötü çorba yapmış yine. Onu öyle doyuracağız diye uğraşıyoruz. Ay!
İyisini de siz yapın da yedim.
Nasılsın? Bir elini öpebilir miyim bugünkü günde? Ama akşam yılbaşında beraber miyiz inşallah? Ben gitmeyi düşünüyorum.
Ya gidersen daha iyi ol Allah'ını seversen git.
Ya sensiz bir yere gidemem.
Git nereye gideceksin git.
Gidersek beraber gideceğiz. Bu akşam senin için eğlenceli bir yere götüreyim mi seni?
Ben eğlence bu akşam bir şey istemem kimse.
He? Bak bana bak.
Yok bu akşam.
Dansözler, mansözler, şiki şiki babalar.
Hayır. Benim bir yere şeye götürsen yine istemem.
He? Christmas yapalım mı seninle? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Allah şeyine çalışsı yapıyor. Yapma bak o zaman sen kendinden bu diyorsun hani beni şöyle şöyle sevmiyorlar böyle.
Lan ne nefes varmış bende. Ay bir an önce ben de bitmeyecek sandım. Oh, oh, Oh. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ben o gün anam için mantar toplamaya gitmiştim. Mantarın güzelliğini görüyor musunuz abi? Bakın yılın son gününde mantar yemedik demeyelim. Evet yılın son gününde mantarın iyisini, mantarın hasını bulan kim? Söyle. Kim kız? Söyle.
Sen.
Kim? Söyle. Söyle ismini söyle. Kim?
Süleyman.
Neyin Süleyman?
Sarılarım.
Ya nasılsın Boncuk Hanım? İyi misin hayatım? Kelebeğim. Ballı lokmam. Tatlım minnakım.
Kalktığıma göre iyi.
Kalktım öyle. Bir saniye öbür telefonu getireyim hemen. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Hemen kral da orada. Hay aslanım benim. Çorban hazır aslan. Hadi gel hadi. Hadi böyle bak. Evet 31 sabahından 31 Aralık. Dur bir dakika. 31 Aralık sabahından günaydın. Son gün. Yılın son günü. Evet Boncuk Hanım. Bugün için ne söylemek istersin?
Allah'ım herkese hayırlı, mutlu, huzurlu bir gün versin.
Amin.
Yılımızda günahlardan uzak dursun da Allah'a yardırsın da affetsin.
Eğlenceye gitmesinler mi?
Yok yok sakın sakın.
Christmas? Noel Papa? Noel Papa?
Bak demin ben ne dedim? Senin kafanda biraz var mı yahu, yapma bak. Ben şaka demiyorum. Bak sen şaka diyorsun ama ben şaka anlamıyorum.
Tamam. Tamam tamam bir dakika tamam. Şu tencerede ne var? Bir açar mısın kapağını? Lütfen. Lütfen bir kapağını açar mısın? Evet. Yılın son gününden abi 31 Aralık 2025 ve biz kanlıca mantarı yapıyoruz. Taptaze mantar. Taptaze abi. Biz bu işi biliyoruz mu Boncuğum? Günaydın. Tekrardan hayırlı sabahlar diliyorum. Bir bakar mısın bana o güzel gözlerine?
Bakmıyorsun.
Ay
Bakıyorsun sen Hristiyan'a bilmem nelere geçiyorsun ya.
Kristina değil ya, Christmas dedim ya.
Ya Allah Allah. Hris neymiş yavrum şeyini bu kadar bir insan dilinde.
Ama Christmas diyorum. Christmas, Christmas.
Allah Muhammed'in adına sana boynu onun adına anacak.
Ya Rabbi ya Resulallah. Bir bakar mısın bana lütfen?
Efendimin adına ansan da yüreğin soğusu ya.
Lütfen. Bir bakar mısın? Ne olursun Boncuk Hanım. Neden böyle yapıyorsunuz? Neden hep kırıcı konuşuyorsunuz? Böyle mi geldin? Anneni babanı üzerek mi geldin sen bu dünyaya? Neden böyle yapıyorsun?
Vallahi senin anamı babamı senin gibi olsa vallahi üzmezdim.
Efendim, efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin?
Gavurların adından başka bir bildiğim.
Bir bakar mısın ya? Bırak şu işi gücü. Aman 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 aman. İşle mi geldin bu dünyaya dayı ya? Evet. Tekrardan hayırlı günler arkadaşlar. Bu akşam eğlenceleri bırakın. Lütfen ananızla babanızla evinizde köyünüzde geçirin. Yoksa vallahi başınıza Hasan Hallar gelir.
Allah'a yalvarın Allah'a. Bak sula azalıyor, her şeyle azalıyor.
Hasan Hallar. Aa, evet.
Bir şeyin yana yanaşılmıyor. Küçüğü büyüğü saymıyorlar.
Ve
Böyle bir mutluluk. Biz yoktu, hiçbir şey yoktuk. Biz daha mutluyduk şimdi.
Mekanlara gidip o kadar para veriyorsunuz.
Dünyayı verseniz mutlu yapamıyorsunuz.
Ananız bir şey istese götürüp de alıvermezsiniz.
Çocuklarınız neye asıl. Kapıdan içeri sokmuyorlar sizi.
2 kilo elma al dese 125 lira dersiniz.
Bunlardan da mı akıl alamıyorsunuz?
Ama orada bir şişe o eşek sütüne paraları veriyorsunuz. Ben size daha başka diyecek bir kelime bulamıyorum. Ben size başka diyecek hiçbir kelime bulamıyorum. Ey insanoğlu!
Çenesi şey diyor telefon.
Lütfen, lütfen bugün ananızla babanızla evde mantar yiyin. Evde tarhana çorbası için. Daha ne diyeyim? Daha nasıl anlatayım bunları size? Ben bunları yapacağım bu akşam. Bu akşam hiçbir yere gitmiyorum boncuğumu bırakıp. Asla asla gitmiyorum.
Vallahi kızını bırakmıyorum. Boncuğu için neyse.
Bu akşam boncuğu bırakıp gitmiyor.
Gözün şişmiş, gözün gözün.
Evet gözüm şişmiş aşkım. Ne oldu benim gözüme bilmiyorum ki. Böcek mi soktu, karınca mı soktu, ne soktuysa soktu kız. Bak gözüme. Bak ne olmuş.
İttiyse çıkmış.
Yo ben it mit değilim ben anne.
İttiyse
Bana it deme, hayır.
İttiyse çıkmış it.
Bir şey soktu diyorum sana.
Bir şey sokma değil o.
Bir şey soktu. Böcek soktu, karınca. Karınca kararınca. Karınca ne demiş?
Yatıyor mu seninki?
Kalkmış. Annen gelsin de kaldırsın diyor.
Anasını da biri kaldırsa. Ben kimseyi düşünmüyorum kendimden başka.
Ha işte ben diyor o beni kaldırsın ben de onu kaldırayım diyor.
Ben kalkamıyorum da mesela bir yerimi acıyor diyen olmuyor.
Yo, o beni kaldırsın ben onu kaldırırım zaten diyor. Vallahi öyle söyledi. Ben onun yalancısıyım anneciğim. Mantarların güzel annesi bir bakar mısın? Ne güzel yapmış ya.
Başka ne işim?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Sen muhteşem bir kadınsın.
Yumurta haşlayayım mı?
Hayır istemiyorum yumurta yumurta aman. Yumurta yiyerek mi girelim yılbaşına? Yılın başı. Hindi kesmedik mi biz? Hindi. Pardon.
Kestim.
Nerede? Kız nerede?
Allah gösterme ya Rabbi ya Resulallah ya Resulallah.
Allah gösterme ya Rabbi. Ya Rabbi bu bebek iyice şaşırdı.
Sen mahsus yapıyor.
Bu bebek kafayı yedi bu bebek.
Bir diyorsun diyorsun anlamıyor bir şeyden anlamıyorum ya.
Vallahi anlamıyor. Bunda vallahi mallık var. Billahi mallık var bu bebekte. Bu bebek anlamıyor abi. Anlamıyor. İnadına, inadına yapıyor. İnadına, inadına. Allah'ım düşman başına ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah düşman başına Allah'ım. Neyse boncuğum bugün senin için çok güzel bir gün olsun. Seni gerçekten seviyorum. İyi ki varsın. Evet mantarı tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Bugün 31 Aralık 2025'te bir gün önce bulduğum mantarın güzel bir şekilde yapılmasını izledik. Ve muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet. Hele de Boncuk Hanım'la yapınca of yeme yanında yat diyorlar ya. Gerçekten öyle oluyor arkadaşlar. Yemeğin yanında yatın. Boncuğum yine bir efsaneydi. Sen muhteşem bir kadınsın. Ben babamın yanına gidiyorum. Burada fazla duramam artık. Çünkü senin böyle bakışların beni gerçekten üzüyor.
Git Allah'ım var şu baban yanına.
Hadi görüşürüz. Seni çılgın kadın. İnşallah bir gün sen de beni anlarsın ama iş işten geçmiş olmaz. Amerikalarda Trump'ların yanına gidince soracağım ben sana. Oradan sana dolar göndereceğim, dolar.
Euroları göndereceğim.
Benim dolar molar yine istemiyorum kimsenin şeyi.
Dolar, eurolar göndereceğim sana. Sana dolar, eurolar. Anam aslan yatıyor ya lan, aslan yattığı yerden belli olmuş. Abim. Abim nasılsın abim? Günaydın, hayırlı sabahlar.
Elhamdülillah.
Sabahı şerifin hayırlı, günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Allah amin.
Yeni bir yıla giriyoruz. İnşallah güzel olur. Kralım bugün son gün. Bugün 2025 yılının son günü.
İnşallah.
31 Aralık.
Allah razı olsun.
Beyefendim çorbacınız hazır, çorbanız.
Tamam. Tamam.
Evet.
Hemen gidiyor.
Hemen git aslanım benim.
Tamam.
Hemen. İyi misin sen?
Hadi. Oldu.
İyi misin?
He.
İyi misin?
İyi Allah.
Birazdan sigaraları değiştirmeye gideceğim.
He.
Sigaraları değiştirmeye gideceğim birazdan.
Tamam.
Sen bana hangi o Burcu'nun içtiği ya bir göndermek için tamam tamam deyip durma ya.
Tamam. Tamam.
Gideceğiz tamam. Burcu'nun içtiği sigaradan mı istiyorsun?
He.
Burcu'nun içtiği sigaradan mı istiyorsun? Burcu, Burcu.
Tamam, o karının üstünde.
O karı. Tamam, o karının içtiği sigaradan sana getireceğim abi. Sen rahat ol. O zaman halledeceğiz. Bugün evet dediğimiz gibi Christmas'ın ilk baş günleri. Herkese hayırlı günler olsun diliyoruz. İnşallah bu son günde kimse kimseyi üzmeden, kırmadan bir hayata, bir yola girer. 2026 hepimiz için çok çok güzel olsun. Çok çok iyi insanlarla karşılaşalım. Sağlığımız, sıhhatimiz bozulmasın. Musmutlu yıllarımız olsun. Allah'ım yarın sabaha 2026 ile uyanacağız inşallah. 2025'te çoğu şey başımıza geldi. İnşallah 2026'da hiçbirimiz yaşamayız kötü günler. Türkiye olaraktan, Türk milleti olaraktan da hiçbir şekilde kötü artık gerçekten hani hiç kimsenin de sabrı kalmadı. Her gün acılar, her gün eziyetler, sıkıntılar görüyoruz. Yani işte 2 gün önce de ölen polislerimizin de mekanları cennet olsun, ailelerine sabırlıklar versin. Allah'ım zulümden, savaşlardan, dünyadaki bütün savaşlardan 2025'te hepsi bitmiş olarak 2026'ya temiz bir sayfa olaraktan açılması tek dileğimiz. Annemizi babamızı sağlıklı başımızdan eksik etmesin. Ömrümüz güzel bir şekilde geçsin inşallah. Hadi. Hadi gidelim çorbaya.
Tamam, geliyor.
Kalk. Kalk aslanım, şöyle bir yürüyüşünü göreyim bir senin, bir salına salına da girdin koluma. Hadi at atabilirsen. Boncuk seni bekliyor. Vallahi diyor ki benim kocam diyor şöyle bir salına salına gelsin de diyor. Dur şimdi yine bir iş peşinde abi. Poşeti, tantanası, şusu busu bitmez abi. Bitmez. Vallahi de bitmez. Tallahi de bitmez. Bak. İlaçları da aldı yanına. Oh. Tamam.
Tamam abi. Bu da tamam abi. Başka? Başka var mı abi bir şey? Tamam abi. Onu da al abi. Onu da al abi. Tamam abi. Kulaklık da yanında değilmiş. Kulaklığı da al abi. Tamam abi. Muhteşemsin abi. Evet. Çok güzel günler göreceğiz. Hah taktı tamam. İşte bu abi. İşte bak bıdır bıdır ötüyor abi seninki. Seninki ötüyor yine. Ciyak ciyak ötüyor diyor. Hadi. Hadi kralım. Hadi kralım. Boncuğu bekletmeye gelmez. Zaten sinirli bir hanımefendim var. Zaten sinirli bir hanımefendi var. Lütfen. Vallahi ev bunun olsaymış bizi evden dışarı kovarmış zaten. Bu dölülüğümle beni kimse tutmaz. Beni bu evlerde kimse tutmaz da Allah'tan bir şey söyleyeyim mi? Vallahi billahi eğer bunların evi olasaymış beni vallahi tutmazlarmış bunlar. Kovarlarmış beni. Ahmet de giderdi. Eyvah. Yüzünü yıkayacak adam. Kocan geliyor. Anne. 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 Kocan geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Hilal bıyıklı işte bizim evlatlar. İşte geliyor. Ya yemin ediyorum var ya, seni gören 40 metre kaçar ya. Var su.
Ha?
Su var, var da bak.
Varsa var.
Var, var.
Bardağa suyu bile buna koyup vereceğim.
Efendim?
Padişahın oğlunu geçti.
Allah aşkına. Öyle mi diyorum? Padişah oğlunu geçti ha.
Padişahın oğlu hizmet etmez böyle bir.
Padişah oğlunu geçti mi lan abi bu? Ay yaşa be! Ah Ahmet'im, ah Ahmet'im. Vallahi elin evinde bunları göremezsin. Hanımın kıymeti bu suyu ne?
50 gram, 50 gram.
Bu 50 gram diyor. Bu suyu nereye koyun?
Yok yok, çok o. Böyle mi?
Bu suyu nereye koyun?
O suyu şu şeye koy, aha sülahiye koy da iç. Aha bak.
Ay yaşa be. Ay yaşa be. Oh be kralım be. Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Çorbanın da hasını yapmış ha. Tahranayı da öyle her baba yiğit yapamaz. Sarımsağını tutturacaksın, ayvasını tutturacaksın, zencefilini tutturacaksın. Ha, su da tamam. Ondan sonra Kutu Süleyman bir işlem anlamıyor desin. Süleyman her işten anlıyor vallahi.
Anlamadığı 5 vakit namaz diyoruz ama onu da biliyor ama işte kudurukluk, kudurukluk, köpeklik, köpeklik, benamazlık hepsi var. Neyse ben çok sabah sabah çene yaptım. Ben bir eve gidip geleyim. Kendinize iyi bakın.
Hangi eve?
He?
Nereye gidiyor? Çay içeceğiz, ne evi?
Evime. Benim evim ayrı.
İyi.
O benim evim. Hadi. Ben eve gidip geliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Evim burası inşallah.
Afiyet olsun. Bol bol kahkahalı bir gün olur inşallah hepimiz için. Ben yani evim derken odama gidip geliyorum, odama.
Tok.
Efendim?
Ev bir odam olsa bana yine yeter.
Tamam, tamam canım, tamam canım. Afiyet bal olsun. Var mı benden bir isteğiniz? Hadi bir el sallayın. Hadi son yılbaşının elini sallar mısın Boncuk Hanım?
Canın sağlığı.
Boncuk Hanım sen de bir salla. Sen de bir salla. Elini, elini, başını değil.
Patates kızartayım mı sana?
Efendim?
Patates.
O olmaz ya. Bırak, boş ver. Uğraşma, uğraşma, uğraşma.
Bu var ya.
Bu yeter, bu yeter teyzem.
Ya bir de patates.
Teyzem bu yeter, teyzem, teyzem bu yeter, teyzem. Hiç, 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 hiç bulaşma teyzem. Hiç bulaşma teyzem benim. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin teyzem. Teyzem bak bir şey yapmayın. Tamam mı? Bir şey, o yılbaşı bak. Vallahi günaha girmeyin boşuna. Tamam mı? Bak bu dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Ona göre yaşayın. Girmeyin. Girmeyin. Bak ben uzaklaşıyorum. Son saniyeler. Son saniye. Kapatıyorum. Kapattım.